Bugüne kadar kullandığınız tüm gresleri unutun. Yani açık dişli, açık zincir, açık kasnak üzerinde kullandığınız tüm gresleri unutun. Her türlü şartta, her türlü zorlu şartta, yani örneğin çok yüksek sıcaklıklarda 202 derece gibi ya da düşük sıcaklıklarda -42 gibi durumlarda dahi çalışabilecek, denizin altında, tuzlu ortamda, tozlu ortamda ve en zor koşullarda çalışabilecek bir gresten bahsediyoruz. Omega 73. Tabii bunu anlatabilmek için piyasada bulunan herhangi bir gresten karşılaştırmak için faydalanmak istiyoruz. Genel anlamda biz size geldiğimizde, sizi ziyaret ettiğimizde, müşterileri ziyaret ettiğimizde kendi kullandığı gresten bir miktar alıp bu karşılaştırmayı yapıyoruz. Örnek olması açısından böyle bir gres kullanacağız. Şimdi bu gresi bir kızak olarak düşünün bunu ya da bunu bir açık dişli, açık zincir olarak düşünün. Bu gres kullanılmadığı zaman şu anda ben mikron bazına parça koparıyorum gördüğünüz gibi. Ve bu zaman içerisinde korozyona, hatta parça kayıplarına, arızalara sebep oluyor. Bunun için de burada gördüğünüz gibi bir gres kullanıyoruz. Bu gördüğünüz gres piyasada en çok satılan 3 tane markadan bir tanesi. Biraz önce bir ses duymuştunuz. Şu anda bu sesin bir miktar azaldığını ama maalesef zaman içerisinde sıyrıldığını göreceksiniz. Ve keşke imkan olsa da şu sıyrılanları buradan tekrar içerisine koyabilsek ve bu anlamda da memleket ekonomisine yarar sağlayabilmek. Ama maalesef gördüğünüz gibi hala bu ses geliyor. Diyelim ki miktar az oldu. Buraya biraz daha gres ekleyelim. Maalesef ilk başta bir miktar ses azalsa da zaman içerisinde buradan sıyrıldığını ve toplam gresin ancak %5'ini kullandığımızı düşünüyoruz. Yani bu 1 lira bile olsa şu anda 20 lira olmuş hale geliyor. Bu yüzden de aslında çok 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 masraflı bir durumdan bahsediyoruz. Peki bunun yerine ne yapabiliriz? Burada gördüğünüz Omega 73 karbon kaynaklı, karbon kökenli, yani baz yağı içerisinde karbon olan bir gresimiz. Lütfen miktarı görün. Biraz önce kullandığımız miktarın neredeyse 20'de biri, 25'te biri. Mantık açısından baktığımızda diğer ürün yetmiyorsa bunun da yetmemesi gerekiyor. Biraz önceki durumumuz buydu. Şu anda ses tamamen kesildi. Ve hareketi takip etme özelliği var. Yani kapiler eğilim söz konusu. Ne tarafa yönünde devam edersem o şekilde sıvıyor ve bu anlamda gerçek manada bir korumadan bahsediyoruz. Tozdan etkilenmez, sudan etkilenmez, tuzlu sudan etkilenmez ve dolayısıyla her türlü şartta, her türlü ortamda maksimum koruma sağlar. Bunun yanında da damlama noktası yoktur.
Omega 73 bahsettiğimiz gibi yüksek sıcaklıklarda da çok güzel sonuçlar veriyor. 204 dereceye kadar, ama çok önemli bir özelliği daha vardır. Damlama noktası yoktur. Yani burada gördüğünüz gibi ısıya maruz bırakıyoruz. Ama bu durumda dahi damlamadığını, kaçmadığını ve korumaya devam ettiğini görüyorsunuz. Omega 73. Bir başka videoda görüşmek üzere.